Herkese selam arkadaşlar. Bugün Left 4 Dead 2 zombi oyununu oynayacağız. Dilerseniz beraber başlayalım. Başlamadan önce neredeydi bu? Ayarlar kısmı burası değil. Seçenekler, görüntü, çözünürlük tamam. Gelişmiş ayarlar. Çoğu şey zaten yüksek. Tamam, bunlar da böyle. Tamam, ayarlarımız bu. Senaryodan, tek oyunculudan, işte burada çok fazla map'ler var. Hikayeler var diyelim. Hem oyunun hikaye kısmı da var. Buradan otel bölümünü tabii ki de uzman <laughs> geçemeyeceğimiz için kolaydı delikanlıyı bozar. O yüzden en iyisi normaldir. Karakterlerimiz 4 tane karakter var. Rastgele yapalım. Hangisi fark etmez geleceği. Karakterlerimizin ismi Coach, Nick, Rochelle, Alice. 4 tane karakterimiz var zaten. Bakalım bizi neler bekler.
Hey, get back here!
Come back! We're still here!
Hey! Come back! Come back! Oh, he ain't coming back.
Bize Alice karakterini verdi.
Oh shit, they did not just leave us on this roof!
Don't worry, they're heading to the mall.
Şuradan ses ayarlaması yapalım.
We can catch them there.
Tamam, ses şu an iyi.
Good, that's decided. Moving on. I think this building's on fire, so I'd like to leave it.
Ben tabii ki de teklidense yakın dövüş silahını tercih ederim. Bakalım, otelin içine girdik.
Dude, those zombies are real. I knew them books were non-fiction.
Alarm bombayı alalım.
Reports were really fragmented.
Yeah, somebody's gonna need these.
Ağrı kesiciyi de aldık.
Throwing a pipe bomb.
Şunu oraya atalım. Burada bir taneden fazladan var.
Grabbing a shot.
I do not like the sound of that.
Hapı verip ağrı kesici alacaktım ama tabii ki de veremedim. Hop, bomber geldi. Üstümüze kustu.
This stuff sucks.
Reloading.
Bomber üstümüze kustuğu zaman zombiler geliyor. Zombileri çekmiş oluyoruz. Daha demin Charger geldi. Bizimkileri öldürdü sağ olsunlar.
Throwing a pipe bomb.
Zombiler aşağı gitsin oradan.
Reloading.
Şurayı da açalım.
Oh!
Heh. Azıcık canımız gitse bile arkamızı güvence altına almış oluruz.
Hey!
Bunu da atalım.
Chase this!
Burada bomba kusum var.
Zombies in hazmat suits.
Thank the Lord this one's still working. <laughs>
Push the button.
Holy shit.
Şimdi tabii ki de aşağı kata inmeye çalışıyoruz.
This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse this shit.
En aşağı kata indiğimiz zaman da bölüm sona ermiş olacak.
Shit, shit, shit. What the hell are we gonna do?
Settle down, son. We're gonna be okay. What's your name?
Ellis. My name's Ellis.
Kendi isimlerini filan soruyorlar.
There we go.
Hikaye gereği tabii.
Most people call me Coach, but we're gonna be okay.
Ne bakıyorsun lan?
Just gotta keep our heads.
My name's Rochelle.
F'ye bastığım zaman da flash açılıyor.
You?
That's all you need to know.
Sağ tıkla da sersemletmiş oluyor zombiyi. Charger sesi duydum. Hemen önümüzde.
All right, enough of that.
Guns! Now there's a sight for sore eyes.
Asansörü çalıştırdığımız zaman da zombiler geldi. Çünkü asansörün sesini duydular. Şimdi buradan kurtulmamız lazım. Hop, shotgun bulduk. Ama bu külüstür shotgun tabii ki de. Spitter öldü. Heh. O öldürdü onu.
Here comes some puke!
Alevin içine bomber kusma atarsak zombiler de alevin içine gitmiş olur.
Here comes some puke! Adrenaline shot here. This room looks safe. Let's get in.
Tamamdır. Bu bölümü de bitirmiş olduk.
Come on, y'all, get inside now. Much, much better now.
En fazla zombi öldüren ben olmuşum. En fazla yakın dövüş silahıyla da vuran ben olmuşum. Baltamız sağ olsun. Özel enfekte bu Boomer'dır, Charger'dır, Chucky'dir. Onun gibi şeylerde de ben vuramamışım. Şuradan cam paketi alalım. Farklı bir silah alalım. Değişiklik olsun. Taarruz silahı.
Ooh, I know a gun store we can stop at along the way. Y'all ready?
I think these guys are fire proof.
Katana here.
Reloading.
Katana alalım. Normalde ben hep balta kullanırım ama video gereği farklılık olsun diye katanayı aldım. Oo, tank geliyor. Tanka bomber kusma atarsak zombiler tanka saldırır. Bizimkine vurdu, bizimki uçtu. Devi keselim. Hop, ıskaladı. Tamam, devi kestik. Ama bizim bir tane takım arkadaşı aşağı düştü.
No idea.
Şuraya doğru bir bomber kusma atalım. Heh, bizimkini kaldırsınlar yerden.
So that's a tank, huh? Thanks.
That was some epic shit <laughs> right there.
Reloading!
But not exactly healthy.
Weapons over here.
Şimdi Uzi'yi test edelim.
That's it. Stay focused.
Oo, kapıyı kırmaya çalışan zombiler var.
Down here.
Tüp de bu işe yarıyor.
Yeah, I'll take it.
Yani Chucky geldi.
So that's a jockey, huh?
Charger geldi şimdi. Tamam, bunu da öldürdük. Bomber sesi duyuyor. Burada bir yerde
Reloading.
spamlandı. Üst tarafta bir yerden geliyor sesi.
Okay, I think we're getting close to the mall. Reload.
Oturup taradığımız zaman da aim kısmı, imleç kısmı küçülüyor.
Reload.
İsabet oranı da artıyor tabii ki.
Reloading.
I'm reloading.
Bir yerde çığlık kızın sesi var.
Fire proof zombies.
Şunu da atalım.
Pipe bomb on the way.
Zombiler uğraşsın kendi aralarında.
Reloading!
Reloading.
Grabbing a bile jar.
Tamamdır. Hunter var burada bir yerde. Bomber'ı gördün. Tamam, o gitti.
Seriously, I'm thinking we should just leave the front door at the water.
Oo, çığlık kız var. Çığlık kızın yanına pompalıyla vurursak tek yiyor. Bunu da size öğretmiş olayım.
Reloading.
You hear that?
Oo.
Grenade launcher here.
Hop. Ha.
Oh, hell yeah.
Burada da bomba atar var.
I gotta take the grenade launcher.
Çok fena silah ama bunun mermisi de yenilenmiyor. Şurada Hunter var.
I think they call those things hunters.
Bizimkinin üstüne atlamasın. Tamam, öldürdük onu. Şuradan geri çıkalım.
Jesus, this place is a ghost town.
Tamam, herkese hap falan varmış. Burada Molotov var ama gerek yok. Bomber kısmı daha iyi tabii ki. Hop, Bezos sopamızı indirelim bunları. Hop, ortada attık mı zombilerin çoğunluğu ölüyor. Burada hap var ama kimsenin ihtiyacı yok. Burada bir yerde Chucky vardı ama ha. Chucky de tek yemiyor ha bomba atarı. Tamam, Chucky de öldü.
Hey, jump onto that truck.
Şuradan bir yerden de Charger'ın sesi geliyor.
Reloading.
Tek tek zombi için bomba atarı kullanmaya gerek yok. Hop, Charger geliyor.
Hey, watch out, man. That thing charges.
Koşuyor alalım bir tane. Evet, öldürdüler bizimkiler.
That gun store's around here somewhere.
Tamam, öldürmeyi başardık bomber'ı.
Look out. Weapons over here.
Geri baltamızı aldık.
Right there.
Reloading.
Come on, this way.
Oo, gun shop'a geldik.
Hey, I recognize this.
Silah dükkanına.
That gun store's just up ahead.
Oyundaki en iyi yakın silah tabii ki de balta.
Now we're cooking with gas.
Oyunun en iyi silahı da tabii ki de bu pompalı.
Hey, laser sights here.
Auto shotty is mine.
Tanka inanılmaz hasar vuruyor.
You'll probably put this to better use than me anyhow.
I need this.
Hazır burada cam paketleri varken de takım arkadaşlarını iyileştirmemiz gerekiyor.
Oh, all better now.
Tabii ki takım arkadaşları şu anlık botlar tabii.
First aid kit.
Okay, mysterious voice.
Burada da değişik silahlar var. Sniper falan olsun ama şu anlık gerek yok. Şu kapıyı da kapatalım. Şuraya kola bırakmamızı istiyor. Kola bıraktığımız zaman da şu tankeri patlatıp yolumuzu açacak. Ama buradan kola alırken de alarmı çalıştırmış olacağız. Hemencecik oraya bomber kusmu attım. Biraz bize vakit kazandırsın diye. Adren'de basıp
All right, man, I got the dude's cola. Let's go, let's go, let's go.
kolayı hızlıca alıp gidebiliriz.
Jockey, jockey.
Ama Chucky'nin sesini duyuyorum. Chucky'yi sersemlettim. Bizimkiler öldürdü. Hızlıca gitmemiz gerekiyor. Şurada Hunter var ama.
Hey, I got the cola.
Hop. Kolayı aldık. Burası kestirme tabii, şu arabadan çıkarsak. Buradan da buraya gidiyoruz. Buradan da olabildiğince kestirmeden gitmeniz lazım. Yoksa zombiler hiç rahat bırakmıyor. Tamamdır. Kolayı yerleştirdik. Şimdi o da buraya füze atacak. Heh. Yolu da açtı sağ olsun.
There she goes. Let's get out of here.
Müzik sesi kesilince de zombilerin gelmesi de çoğalması da azalacaktır. Hop, arkada kalma.
Hazmat guy.
Neredeyse bölüm sonuna geldik. Hemen şurası.
I ain't never been so happy to see a damn shopping center.
Evet, çığlık kız var.
Hey, look out.
Spitter'ı da öldürdük. Pompalı uzaktan hiçbir şey yaramıyor ama yakından gelip vurduğumuz zaman çığlık kıza tek atıyor.
You sure sound happy. Y'all get ready now.
Hemen bunu alalım. Bunlara boşuna mermi harcamamıza gerek yok. Ama bölüm sonu ya, bir şey olmaz.
Well, I'll be damned. Fireproof zombies.
Reloading.
Hey, there's the mall.
Tamam.
We made it.
O şurada hump ha
Reloading.
One arm.
charger var. Hunter'da spamlandı. Onu da öldürdü. Tamamdır.
Come on, people, get your asses in here.
İçeri gir lan, içeri gir. Nick, içeri gir, tamamdır.
Can somebody... We made it.
Bu bölümde bitirmiş olduk.
Cedar better still be here.
En fazla zombi öldüren yine ben olmuşum. Tanka en fazla hasar veren de ben olmuşum. Katana ile kesmeye çalıştık tankı zaten. Kestik de bu arada. Cadıyı da tek ben öldürdüm zaten. İki tane cadı öldürdüm. Hop, Steam şu olmasın. Geriye kaldı. Yine Steve geldi.
Everybody, gather round.
İki bölüm kaldı. Bu oyunu oynadıktan sonra da son bölüme gelmiş oluyoruz Dead Center'ın.
Let's pray. Dear Lord, be assisted through our time of trial in this mall. Please, Lord.
Hızlı bir başlangıç yapalım. Hop. Kestirmeden gidelim.
Amen.
Up that escalator.
Ama bizim Rokelle arkada kaldı biraz. Tamam, Rokelle de geliyor.
Right through here.
There's a smoker around here.
Goo inbound!
Değişiklik olsun, sniper'ımızı alalım.
I got hit by burning goose shit.
Evac's up ahead.
Tamam, Hunter'ı da öldürdük.
Reloading.
Reloading.
Bu sniper da güçlü vuruyor ya.
Pills here.
Ağrı kesicimizi alalım.
Hey, I'm reloading.
Bu sniper mermisi de çoklu düşman öldürüyor. Arka arkaya 3-4 kişi olsa bile onu da öldürüyor.
Through this door.
Burada herhangi bir şey yok.
Reloading. Shotgun.
Burada yine shotgun var. Tamam, o öldü. Burada bir şey yok. Heh, daha güzel.
We can get down here.
Reloading.
Mermi değiştirelim. Şu kapıları da kapatalım. Zombinin gelmesini zorlaştıralım.
Spitting things around.
Oo, çığlık kız falan var.
Somebody turn off the alarm.
Someone turn off the alarm.
Acilen alarmı kapatmamız lazım. Şurayı bir temizleyelim. Bomba kutusunu atacağım. Oyalansınlar zombiler orada.
Throwing a bomb bomb.
Mermisini değiştirelim bunu.
Up, up, keep going up.
Yani bizimkiler iyi. Çok da arkada kalmıyorlar.
We have to turn that alarm off.
Şurada Hunter var. Tamam, headshot atınca tek yiyor tabii ki. Sniper'la.
I got it.
Tamamdır, çalıştırdık. Hop.
There's the light.
Burada taarruz var. PUBG'den de bildiğiniz gibi Scully. Konuşurken de Chucky geldi tam da. Burada bir charger sesi var.
Reloading.
Down here.
Aynen, yanlış duymuyorsun. Tamam, onu da başarıyla aldık. Aa, bir tane daha charger var. Hop, iki tane charger spawnlanmış. İyi, onu da öldürdük.
I'm reloading.
Reloading.
I'm a reload.
Bu silahın özelliği de zaten üçer üçer atması. Şurada yakında bir yerde Hunter'ın sesi var. Tamam, onu da aldık.
Adrenalin daha iyi tabii ki de.
Does not look good.
That'll keep me for a bit.
Reloading.
Bölüm sonuna da geldik. Hemen üstü bölüm sonuna.
Up this escalator.
Reloading.
Tamam, onu da öldürdük.
Reloading.
Bastards out
Hey, right up here, some of the refugees built a safe room.
Chucky filan spamlandı ama biz bölüm sonuna geldik tabii. Hop, burada M4A1'imiz var.
there. Ain't got no time for this shit. Get in here.
Roketle içeri gir. Tamam.
I won't lie.
You'll probably put this to better use than me anyhow.
It ain't no good.
En fazla yine zombi öldüren ben olmuşum. 90 kişi almışız. Yakında 3'te de en fazla ben almışım. Zaten bizim takım arkadaşları da çoğunlukla silah kullanıyor. Hiç yakın dövüş falan kullandıklarını görmedim. En fazla özel enfekte öldüren de ben olmuşum bu sefer. Burada hemen canımızı alalım. Takım arkadaşını iyileştirelim.
Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.?
I heard of Jimmy Gibbs. That man's stock car legend.
Tamamdır.
I'm getting sick of looking at this
Hey, you reckon we should move on now?
Dead Center'ın da son bölümünü oynuyoruz.
face.
Oh!
Kapıları kapatalım.
President.
Azıcık uğraşsınlar.
Really? Because he looks like an asshole.
Vakit kazanmış oluruz.
No, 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 hold on. You've been making jokes about Savannah all day. Man, this is
Şu gördüğünüz arabaya 8 tane benzin doldurmamız lazım.
awful.
Benzin doldurduğumuz zaman arabaya binip buradan çıkacağız.
Well, if you're looking for ideas, <laughs> look no further, because I have a good one.
Kaçmış olacağız yani. Bölümde sonu böyle olmuş olacak.
Listen up. You see that poster? Says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
Bazı yerlerde de benzinler var.
Now all we got to do is find it and gas it up, and I will drive it out of here.
Şimdi burada 2 tane, 4, bir tane 5, 6, 7, 8, tamam.
Ha ha! All the way to New Orleans. Baby, that sounds like a plan.
Now remember, they don't fill up these tanks at car shows, so we're going to have to find some gas. Soon as these doors open, get ready to run.
Benzinlerin hepsini ilk önce arabanın yanına koyacağım. En son dolduracağım.
Hey, find a gas can!
Adrenalin kullanaraktan hız kazanmış olacağız.
I got this one.
Hızlı olmamız gerekiyor. Ne kadar hızlı bitirirsek o kadar az zombiyle ve az tankla, özel enfektelerle uğraşmış oluruz. Chucky'nin sesi var ama tamam, Hunter'ı da öldürdük. Şuradan 2 tane benzinimizi alalım.
Got a can.
Oh, shit! Watch out!
Y'all get ready now.
Bunlar arabanın yanına atalım.
I got one.
Arabanın yanında şu an 3 tane oldu. Bunları da koyduk. 5 tane oldu.
Hey, got a can. Charger! I got one.
6, 7 tane oldu. Son bir tane daha bulmamız gerekiyor.
Reloading here!
Hız kaybetmemiz lazım. Ne kadar hızlı o kadar iyi.
Got a can.
Tamam, sonuncusunu da aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Doğru hesaplamışız.
Reloading.
Tank gelmeden bitirebildiysek çok iyi olmuş olur. Üste kalmışları alalım. Şuradan bunu atalım.
Pipe bomb out.
Sonra adrenalin kullanalım. Hızlı hızlı doldurmuş oluruz.
Hey, got a can. Come on, come on, come on.
6, 7.
Filling up here. One more can do it.
Bu da sonuncusu. Güzel. Tank gelmeden hızlıca bitirmiş olduk. Dead Center'ın de sonu buydu arkadaşlar. Finali de fena ha, şekil bitirmişler. Sağ kalanlar karşı tabii ki de ölen olmadı. Dead Center'ın de son bölümüyle beraber videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı, video yorum atmayı unutmayın. Farklı Left 4 serilerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.